Herkese merhaba. Ben Gennady. Sizlere bugün bir video çekeceğim. Diyeyim anla sen. Öyleli. Playboy Galip sahnede. Abi öldün mü? Yaşıyor musun? Lan neredesin amına koyayım diyenleri çok gördüm. Mesajlar da aldım. Buradayım. Buradayım ve buradayım.
Buradayım be buradayım.
Diyerekten teşekkür ederim sana da kardeşim. İyi sabahlar. Sesim geliyor mu acaba? Günaydın.
Geliyor abi.
Abi.
Günaydın.
Günaydın, günaydın. Diyerekten Phoenix oynayacağım bugün. Yok, bugün Phoenix mi oynasam bakayım. Ne oynayayım diye durup düşünürken, düşünüp dururken durdum mu düşündüm. Belki de farklı olacak.
Belki de haklılar.
Diyerekten bekle.
Reyna alıp kötü oynarsan bana kızar mısınız?
Şimdi size ben bir şey diyeceğim bu arada arkadaşlar.
De abi.
Bir saniye bir ajanımı seçeyim.
De abi.
Sakin ol, sakin ol. Bir sakin.
Üstümüze gelecekler, savuşturacağız.
Buradan
Onlar da durmayacak, biz de.
en baştan şunu söyleyeyim, dur. Şunu bir ayarlayayım, bekle kardeş. Tık. Zınk. Buradan Zeynep'e ve Zeynep'in ekip arkadaşlarına selam olsun. Özellikle
Konuş artık.
ananı sikeyim. Özellikle dur. Halledeceğiz, rahat ol.
Anneciğim var.
Özellikle benim rahat ol. Şimdi bak sadece beni izliyorsun, tamam mı küçük hanım?
Clove 90.
Bir düşman kaldı.
Vay a... Nasıl yani? Gelme istemem.
Ayakta kalan son oyuncu.
Rahat ol.
Abi helale. Yani helalsin.
Eyvallah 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 eyvallah. Ayaküstü de şey götürdün bizi, neyse canı sağ olsun.
Bitti.
Buradan Zeynep ve Zeynep'in ekip arkadaşlarına selam olsun. O benim RP'lerimi yapan kardeşim.
Peşlerini bırakmayın.
Sana bir öpücük amına koyayım. Derken abi Sova nedir? Nasıl oynanır?
Hızlı hızlı.
Ya kardeşim ben okuma atıyorum. O ok benim götüme gir.
Hızlı hızlı.
Beni bu durumda <laughs> kurtar diyorsan daha fazla konuşma.
Acımak.
Pislik misin sen?
Hayvan evladı.
Acaba sorması ayıp amına koyayım.
Buraya dikkat.
Pardon, 1 litre kolayı tek başıma içiyorum da.
İleriyi tarıyorum.
Afiyet olsun.
Eyvallah hocam.
Temizlendi.
Gelme istemem.
Gözlerini kapatalım.
Zınk.
Playboy galiba kurtulamıyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Erri.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum.
Osuruyorsun, sıçıyorsun, geğiriyorsun. Sen nerede yaşıyorsun amına koyayım ya?
Sadece geğiriyorum.
Ha tamam.
Tamam.
Silah var. <laughs> Çok çabuk ikna oldum. Farkında mısın?
Ne?
Çok çabuk ikna ettin beni, farkında mısın?
Evet. Çok havalıyım abi.
Şimdi bu okumun adı Serserimin Çıdık.
Ne bileyim.
Ki rahat ol, arkana yaslan.
Jorda Giovanna. Kurda kırmızı.
Ha ondan işte.
Görüş sağlıyorum.
Zınk.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar atın. Çılgınlar gibi paylaşın videolarımı sağlarda sollarda.
Spike yerleştirildi.
Ananı sikeyim.
Hadi hadi hadi.
Tamam.
İstiyorsunuz mu bunu?
Bana verir misin? Küstüm sana, git.
Bir dahakine sana veririm.
Aa, terbiyesiz, bir dahakine sana veririm. Ne oluyor be amına koyayım?
O zaman hiç vermeyeceğim.
Aa yani.
Şaka yaptım.
Arkadaşlar.
Reyna Reyna.
Bir sonraki videoma.
Görüş sağlıyorum.
Oynamamı isteyenler yazın amına koyayım. Yazsan da oynayamam çünkü ajan yok. <laughs>
Hay ananın amına koyayım ya.
Kahpeci öldürüldüm. Kahpeci. Yançar. Ne yavaş? Ben de bundan zevk alıyorum. Varsa itirazını söyle.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın?
Hı? Var mı? Yoksa sus.
Oha, hepsi base'de.
Ben izle, ben izle, ben izle çocuk adam. Raki.
İzliyorum.
Boş koy. Arkadaşlar size ben bir anımı anlatmak istiyorum. Dinler misiniz? Çok üzüldüğüm bir an. Anlatabilir miyim? Evet yine amına koyayım. Ece abla. Dinliyor musun?
Bak klasik dağıtıyorum.
Abla bir gün bir tane kızın biriyle buluştum. Ama nasıl heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor. Sigarayı bile titreyerek içiyorum. Yazın ortasında düşün. Hasta olmuşum. İnsanlık hali. Midemi üşütmüşüm. Diyeceksin ki sıcak havada nasıl üşüttün? Sorgulama, boş ver. İnsanız, hata yapıyor.
Kalama Jack.
Abla bir lavabom geldi.
İstiyor musun?
Bir lavabom geldi. Anlatamam. Tam o serim derken o ishalin vermiş olduğu şey altıma sıçtım.
Jet özür dilerim. Jet özür dilerim.
Kız o günden sonra bir daha benimle görüşmedi biliyor musun? Beyaz pantol giymiştim. Dur, bir ara verelim biraz.
Çok kötü oldu. O günden sonra hiçbir kıza açılamadım biliyor musun abla? Ananı sikeyim,
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Neden ben sova oynuyorum biliyor musun? Belki attığım ok bir tanesinin kalbine denk gelirse onunla güzel bir ilişki <laughs> Hiç iyi değilim ya.
Evet.
Otistik olduğumu kabul ediyorum, evet.
Majör depresyon, depresyon bunalım, bipolar bozukluk, şizofrenim. Sinir hastasıyım.
Açıl. Siker atar, hapis yatar, mapus yatar, siker atar.
Spike A'da düştü.
A'da kıyamet kopuyor.
İntikamını alacağım.
Yardıma gelir misiniz?
İntikamını alacağım, izle. Hazır mısın? Yavru kurt.
İzliyoruz, evet.
Aa, öldü diye bıraktım.
Lan ente.
Lan öldü diye bıraktım.
Hadi hadi hadi.
Ananı sikeyim.
Merak etmeyin.
Neon gel lan kardeş, sen beni dinlersin. Sana da bir anımı anlatacağım. Hazır mısın kardeşim ben?
Anlat.
Evet, bana anlat bana. Ben de istiyorum.
Tamam.
Sen çık.
Dayı sen beni dinleme.
Bana anlatacaksın.
Sen beni dinlen, git buradan. Neyse dur.
Ben istiyorum.
Tamam sakin.
Tamam ben gidiyorum.
Reyna'nın sesi geliyordu, duymadım.
İşim var.
İşim mi var?
Ulan işin varsa vergi levhan nerede? Aibine.
Ha söyle hadi, dinliyoruz.
Abla bir gün ev boştu.
Gökleri bile tut.
Bizimkiler yoktu.
Oha.
Ben de dedim ki kız arkadaşımı çağırın. Benim bir tane yeğenim var.
Oh.
Aha evde.
Tuzlu fıstık gibi küçücük boyu var. Bu sıçmış. O da kurumuş.
Ha.
Benim de halamlar Malatya'dan kayısı getirmişti. Ben de dedim herhalde kayısı dökülmüş. Ağzıma bir attım. O bok.
Ay.
Allah'ım.
Odur budur.
Abi.
Kayısıya tövbe Efendim.
Abi. Afiyet olsun.
Eyvallah canım.
Kusacağım şimdi.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
İleriyi tarıyorum.
Oluyor arada böyle şeyler ya, sorulamayın.
Spike A'da düştü. Göremeyeceksiniz.
Amına.
Şurada. Ultim hazır. Dolduruyorum. Şimdi eğlenme sırası bende.
Ya çok
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Of.
Rahat ol.
Bak.
Görüş sağlıyorum.
Silahsız ne yapıyorsun Jet? Gitsene A'ya adamın yanına.
Sakin sakin. Onu vuracağım şimdi ben.
Ya yukarıda ya da o kapıda. Ha, şükür ya.
Onu büllüğünü keserim, büllüğünü keserim onu. Rahat ol. Neon sana bir şey lazım, okuyayım mı Memo gel.
Lan bir kes lan sesini. Lan git lan. Lan taş yok mu?
Muteleyin.
Taş yok. Amına. Dinliyorsun ki.
Oh Jet bir de arkana bakma.
Beni ateşe at. Bütün vücudum yansın. Yalnız, yalnız kalbimi bırak. Çünkü orada sen varsın.
Üf.
Allah'ım şiire bak.
Diyen var.
Çok havalı.
Ya. Amına sikeceğim töbe töbe.
Taraf değiştiriliyor.
Bak sen. Rahat ol. Arkadaşlar sizlere bir taktik söyleyeceğim. Beni dinleyecek misiniz? Evet demeniz yeterli. Gel abi. Bu jeti siktir et. Sage ve Neon. Siz B'den ses yapın. Jet de gelsin B'ye. Eğer gelmese de sıkıntı yok. Benle Reyna'da A'da bekleyip onlar döndüğünde gidip bomba kuracağız, tamam mı? Hadi.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Gözlerini kapatalım.
Bu nasıl bir kör dayı? Gel gel hızlı hızlı. Lan ne oluyor, ne oluyor?
Spike aldım. Spike A'da düştü.
Görüş sağlıyorum.
Hocam. Bak oha be.
Benle beraber sıksana Sage.
Spike B'de düştü.
Dayı şerefi.
Senin şerefin yeter ya. <laughs> Neyse.
Ya brr. Cidden otizmliyim.
Ne görecekler?
Var burada birileri var, bekle.
Drone gönderiliyor.
Git git lan buraya gelme.
A'da düşman görüldü.
Ne görecekler?
Bak gördün mü, beraber sıktık abi.
Senin için.
Dedin mi?
Dolduruyorum.
Dedin mi? Bana ben desin. O hayrı veren kim? Beni Kamil Koç.
Kamil Koç olarak.
Masum dönmüyor.
O nasıl bir anlamına koyayım ya?
Prem'le ben verdim.
Siktir. Masum dönmüyor.
Senin prem kim? Prem kim senin?
Reyna.
Benim.
Ben Ben Benim kimsem prem olmadı biliyor musun?
Allah'ım mouse dönmüyor. Tamam dönüyor.
İleriyi tarıyorum.
Orada yalnızdım. Orada İlyas yok.
Etkisiz.
Öyle izle, tamam mı Reyna?
Spike'ımız düştü. Spike B'de düştü.
Lan ne yapıyorsun sen? Adam ölecekti.
Pardon.
Çok oku.
Senin için. Ayakta kalan son oyuncu.
La havle ve la kuvvete illa billahi alil azima.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Ha?
17 el oynadıktan sonra mı bana silah veriyor?
Gözlerini kapat.
Helal olsun.
Ya.
Yok. İyi dinle beni.
Çok teşekkürler.
Beni dinle, bu sefer bak yolarım seni. Gül'e sormuşlar. Demişler ki Gül kardeş.
Ben kaçar.
Çok güzelsin. Çok özelsin. Neden dikenim var? Gül demiş. Her gelen kahpe.
Kızdım ama.
<laughs> Ellemesin diye.
Güzelmiş.
O
Hadi bakalım.
Oha lan ente.
Ben ikinizi
Ne koyacağım ya? Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru
doğru gitsin ya. Amına Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ente ya.
Elinize sağlık.
Maçtı.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Biliyor musun? Şakalık yapma. Respect. Hemen abone ol. Bildirim aç. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Diyeyim anla sen, diyeyim anla sen, diyeyim anla sen. Görüşürüz.